Develioğlu konağında sabahın ilk ışıklarıyla birlikte büyük bir telaş hakimdir. Hançer'in hamilelik haberi, konağın yıllardır süregelen kasvetini bir anda dağıtmış, yerini adeta bayram havasına bırakmıştır. Cihan, baba olacağını öğrendiği ilk andan itibaren ayakları yerden kesilmiş gibidir. Hançer'in etrafında pervane olur, gözlerini ondan ayırmaz. Hançer ise bu büyük mutluluğu yaşarken, içinde anlamlandıramadığı bir huzursuzlukla da mücadele etmektedir. Sevinci gerçek ama kalbindeki sıkıntı da bir o kadar derindir. Konağın mutfağında hummalı bir hazırlık vardır. Meryem teyze, Hançer'in en sevdiği yemekleri büyük bir özenle hazırlatırken, Saniye Hanım torun müjdesiyle birlikte geçmişteki tüm kırgınlıklarını bir kenara bırakmış gibidir. Herkes mutludur. Ama bu neşeli tablonun ardında, kimsenin fark etmediği karanlık bir gölge sessizce yaklaşmaktadır. Bahçe kapısında beliren gizemli bir zarf, huzuru bozacak ilk işaret fişeği olur. Cihan, Hançer'i her türlü kötülükten korumaya yemin etmişken düşmanların bu kadar yakına sızabilmiş olması dengeleri değiştirir. Hançer elindeki minik bebek patiğine bakarken içinden şu soruyu geçirir. Bu çocuk tüm savaşları bitirecek mi, yoksa yeni bir savaşın başlangıcı mı olacak?
Cihan yanına gelip Hançer'i sımsıkı sarar.
Biz her fırtınayı atlattık Hançer. Bu bebeği de en güvenli limanda büyüteceğiz der. Ama tam o anda konağın dış kapısında beliren yabancı bir araba, bu huzurun kısa süreceğinin sessiz habercisi olur. Develioğlu İmparatorluğu'nun yeni veliahtı yoldayken, eski düşmanların intikam hırsı daha da bilenmiştir. Konağın devasa mermer basamaklarında yankılanan neşeli kahkahalar, bahçıvanın kapının altından bulup getirdiği isimsiz, siyah mühürlü zarfla bir anda kesilir. Cihan elinde taze sıkılmış meyve suyuyla Hançer'in yanına geldiğinde, onun titreyen ellerindeki zarfı fark eder. O an, sanki odadaki tüm oksijen çekilmiş gibidir. Zarf açıldığında içinden düşen eski, yıpranmış fotoğraf masanın üzerine sessizce yayılır. Bu, sıradan bir fotoğraf değildir. Develioğlu ailesinin en karanlık gecesinin sessiz tanığıdır. Fotoğrafta, Cihan'ın babası Turgut Bey'in kaza yaptığı o uğursuz gecede, arabanın hemen yanında duran ve yüzü yarı karanlıkta kalan bir silüet görülmektedir. Fotoğrafın arkasında kan kırmızısı harflerle yazılmış tek bir cümle vardır.
Geçmişin borcu, geleceğin kanıyla ödenir. Hançer'in nefesi kesilir.
Karnındaki bebeği koruma içgüdüsüyle eli istemsizce karnına gider. Cihan notu okuduğu anda damarlarındaki kan donduğunu hisseder. Her zaman güçlü, yıkılmaz bir kale gibi duran Cihan Develioğlu, ilk kez bu kadar çaresiz ve bu kadar öfkelidir. Hançer hıçkırıklarını bastıramaz, Cihan'ın yakasına tutunur. Bu ne demek Cihan? Bebeğimize mi dokunacaklar? Tam huzuru bulmuşken bu kabus neden bitmiyor, diye haykırır. Cihan onu sakinleştirmeye çalışsa da kendi içindeki fırtına konağın duvarlarını yıkacak güçtedir. Tam o sırada odaya giren Meryem teyze yerdeki fotoğrafı görür görmez dizlerinin bağı çözülür. Yüzü kireç gibi olur.
Bu imkansız. O gece orada başka kimse yoktu diyerek yere çöker. Bu tepki, sırrın yalnızca düşmanlarda değil, konağın en sadık kalplerinde bile saklı olduğunu açıkça gösterir. O andan sonra Hançer, konağın içinde bir hayalet gibi dolaşmaya başlar. Her köşe başında bir tehdit, her perdenin arkasında bir göz varmış gibi hisseder. Cihan güvenlik ekibini seferber edip konağın etrafını adeta bir etten duvarla çevirse de düşman çoktan içeri sızmıştır. Ve en hassas noktadan, Hançer'in annelik duygusundan vurmaya başlamıştır. Gece yarısı. Hançer yatağında huzursuzca kıvranırken çocuk odasından gelen hafif bir ninni sesiyle irkilir.
Kalbi içinde odaya koşar.
Boş beşik kendi kendine sallanmaktadır. Üzerinde ise siyah mühürlü zarfın bir eşi durur. Bu kez zarfın içinde hiçbir not yoktur. Sadece Hançer'in çocukluğuna ait bir fotoğraf. Ve fotoğrafın tam ortasında acımasızca çizilmiş kocaman bir çarpı.
Hançer odanın ortasında donup kalır.
Cihan onu kollarına alsa da içindeki buz çözülmez. Develioğlu konağı artık bir yuva değildir. Geçmişin hayaletlerinin cirit attığı karanlık bir labirente dönüşmüştür. Hançer aynaya baktığında yalnızca hamile bir kadın görmez. Evlatlar için canını vermeye hazır bir aslan görür. Kendi kendine fısıldar. Beni yıkabilirsiniz. Ama bebeğime dokunursanız bu dünyayı başınıza yıkarım. Aynı saatlerde Cihan, karanlık bir odada Nurettin'in hapishanedeki adamlarını sorgulatırken asıl tehdidin Nurettin'den çok daha yakın olduğunu fark etmeye başlar. Belki de bu tehdit, aileden biridir. Hançer, çocuk odasında beşiğin başında, elinde çarpılanmış kendi fotoğrafıyla kala kaldığı o an, Develioğlu konağının üzerine görünmez bir kefen serilmiş gibidir. Cihan onu titreyen bedeninden sımsıkı sararken, Hançer'in buz gibi teninden yayılan korkuyu kendi ruhunda hisseder. Cihan artık emindir. Bu düşman dışarıda pusuda bekleyen bir yabancı değildir. Bu, konağın en mahrem köşelerine kadar girebilen, nefes alışlarını bilen bir yılandır.
Cihan, Hançer'i yavaşça yatağa yatırır.
Alnına bir öpücük kondururken sesi kararlıdır.
Yemin ederim Hançer.
Bu gece bu evde kimin nefesi haramsa onu bulup çıkaracağım. Sen sadece bebeğimizi düşün. Bunları söyledikten sonra odadan bir fırtına gibi çıkar. Salona indiği anda konaktaki tüm korumalar ve hizmetliler esas duruşa geçer. O bildik vakur Cihan yoktur artık. Yerinde, intikam ateşiyle yanıp tutuşan bir cellat durmaktadır. Mutfakta titreyen elleriyle kendine su almaya çalışan Meryem teyzenin karşısına dikilir. Fotoğrafı gördüğünde neden öyle tepki verdin, diye kükremektedir Cihan. O geceyle ilgili benden sakladığın ne var? Babamın ölümüyle ilgili eksik kalan ne? Sesi konağın tavanlarında yankılanırken Meryem teyze hıçkırıklara boğulur, dizlerinin üzerine çöker. Yıllardır saklanan o korkunç sırrın ilk parçaları dökülmeye başlar. Meğer o kaza gecesi Turgut Bey'in yanında yalnızca şoförü yoktur.
Develioğlu ailesinin en yakını sandığı, Cihan'ın çocukluğundan beri amca dediği o gizli ortak da oradadır. Yukarıda ise Hançer sancılar içinde kıvranmaktadır. Karnındaki bebeğin hareketlerini ilk kez bu kadar sert hisseder. Bu bir müjde midir, yoksa bir uyarı mı? Çekmeceden annesinden kalan eski muskayı çıkarır, elleri titreyerek dua eder. Tam o anda kapı yavaşça aralanır. Gelen Cihan değildir. Elinde bir bardak sütle, sinsi bir gülümsemeyle duran yeni hizmetli kızdır. Hançer kızın gözlerindeki o tuhaf parıltıyı fark ettiği anda sütün içinden gelen keskin kokuyu alır. Bu, sıradan bir içecek değildir. Bu süt, Hançer ve bebeği için hazırlanmış bir zehirdir.
Hançer bardağı elinden fırlatır.
Cam paramparça olur. Hizmetli kız bir anlık panikle geri çekilir ve karanlığın içine karışarak kaybolur. Cihan, diye haykırarak koridora fırlayan Hançer, tam merdivenlerin başında Cihan'la karşılaşır. Cihan, Meryem teyzeden duyduklarıyla sarsılmış halde yukarı koşmaktadır. Hançer'in elindeki cam kırıkları ve yerde siyaha dönen sütü gördüğü anda dehşete kapılır. Bu konak artık güvenli değil, diye bağırır. Bizi içeriden vuruyorlar. Hiç vakit kaybetmeden Engin'i arar. Konağın ve holdingin son yirmi dört saatlik tüm kamera kayıtlarının incelenmesini emreder. O sırada dışarıda kopan büyük fırtına, sanki doğanın da bu ihanete isyanı gibidir.
Hançer'in sancıları giderek artar.
Doktorun acilen çağrılması gerekir ancak yolların heyelan nedeniyle kapandığı haberi gelir. Cihan hançeri kucağına alır, sesini titretmeden onu sakinleştirmeye çalışır.
Olmayacaksınız.
Hiçbirinize bir şey olmayacak. Tam o anda elektrikler kesilir.
Karanlık konağı yutar.
Sessizliğin içinden gelen ayak sesleri ağır ağır yaklaşmaktadır. Cellat artık kapının önünde midir? Cihan, hançerin önüne bir kalkan gibi geçer.
Silahının emniyetini açar.
Kimsin, diye haykırır. Çık ortaya. Develioğlu'nun öfkesiyle tanışma vaktin geldi. Fırtınanın uğultusu, pencereleri zorlayan gizemli ellerin sesiyle birleşirken karanlık Develioğlu konağını bir canavar gibi yutmaya başlar. Cihan, hançeri yatak odasının en güvenli köşesine, ağır masif dolabın arkasına gizlemiştir. Elinde silah, kapıya kilitlenmiş halde bekler. Hançer'in alnından süzülen soğuk terler sancının şiddetini ele verir. Karnındaki minik can, sanki dışarıdaki kötülüğü sezmiş gibi durmaksızın kıpırdanmaktadır.
Mermer zeminde yankılanan ayak sesleri yaklaşır.
Kapı kolu yavaşça aşağı iner, tekrar yukarı kalkar.
Cihan nefesini tutar.
Bir anda kapı tekmeyle kırılır. İçeri giren gölge, Cihan'ın hiç beklemediği biridir. Nurettin'in hapishanedeki sağ kolu. Üzerinde polis üniforması vardır. Cihan sahte kimliği o soğuk bakışlardan anladığı anda tetiğe basar. Ancak karanlıkta kurşunlar duvardaki antika tabloları paramparça eder.
Cihan, dikkat et, diye çığlık atar Hançer. Bir silah sesi daha yankılanır. Bu kez Cihan'ın omzundan kan süzülür.
Asiye umursamaz.
Saldırganın üzerine atılır, onu yere serer. Tam o anda Hançer'in çığlığı yükselir. Bu çığlık korkudan değil, suyunun gelmesiyle başlayan doğumun çığlığıdır.
Dışarıda yollar kapalıdır.
Elektrikler yoktur.
Konak duman kaynamaktadır.
Hançer, bu imkansızlığın ortasında bebeğini dünyaya getirmek zorundadır.
Cihan saldırganı merdivenlerden aşağıya çevirir ve koşarak Hançer'in yanına döner. Dayan sevgilim.
Bak buradayım. Seni kimseye bırakmam diye haykırır. O anda Meryem teyze elinde fenerlerle içeri girer. Gözlerindeki korku yerini sarsılmaz bir annelik otoritesine bırakmıştır. Yolu asamayız Cihan, der karar klar.
Doktor gelemez.
Bu bebeği burada, bu karanlıkta doğurtacağız. Ve kader, artık geri dönülmez bir yola girmiştir. Cihan'ın elleri titrerken Hançer'in elini öyle sıkı tutar ki, sanki tüm gücünü ona aktarmak ister. Hançer acının ağırlığıyla bilincini kaybetmek üzereyken annesinin sesini duyar gibi olur. Güçlü ol kızım. Develioğlu'nun gelini olmak budur. Son bir gayretle hayata tutunmaya çalıştığı anda konağın mahzeninden gelen şiddetli bir patlama sesiyle tüm bina sarsılır. Gerçek artık açıktır. Düşman yalnızca yukarıda değil, konağın temeline de bomba yerleştirmiştir. Cihan bir yanda doğum sancıları içindeki karısı, diğer yanda her an çökmek üzere olan bir ev arasında kalır. Ama gözlerinde tek bir tereddüt yoktur. Bu bir son değil, diye haykırır. Bu, bizim yeniden doğuşumuz. Hançer'in kulağına eğilir ve yıllardır sakladığı en büyük sırrını fısıldar.
Biliyor musun Hançer?
Babam o gece ölmeden önce bana senin adını söyledi. Meğer sen bizim kurtuluşumuzmuşsun. Hançer bu itirafla gözlerini sonuna kadar açtığı anda, karanlığı yaran ilk bebek ağlaması duyulur. Bir güneş gibi.
Bebek doğmuştur.
Ama konak çökmek üzeredir. Mahzenden gelen kulakları sağır eden patlama sesiyle yer sarsılırken tavandan dökülen toz bulutu, yeni doğan bebeğin cılız ama hayata tutunan çığlığına karışır. Omzundaki kurşun yarasına, alevlere ve çatırdayan kirişlere aldırmayan Cihan, hançeri ve göğsüne bastırdığı yeni doğan oğlunu korumak için adeta canlı bir kalkan olur. Konak cehenneme dönerken Cihan'ın gözlerinde ne korku vardır ne de tereddüt. Sadece ailesini bu yangından sağ çıkarmaya ant içmiş bir irade parlamaktadır.
Uyan Hançer.
Bak oğlumuz kollarımızda. Bizi bırakamazsın, diye haykırarak dumanların arasından bir yol açmaya çalışır. Meryem teyzenin yardımıyla hançeri sırtına alır. Dışarıda Nurettin'in son adamları, kimsenin bu yangından sağ çıkamayacağını sanarak çıkışı tutmuş, sinsi bir kutlama yapmaktadır. Unuttukları tek bir şey vardır. Cihan Develioğlu'nun öfkesi, en büyük yangından bile daha sıcaktır. Cihan, kucağında bebeği ve sırtında hançerle konan devasa meşe kapısını tek bir tekmeyle devirir. Alevlerin içinden bir efsane gibi çıktığında bahçedeki tüm düşmanlar dona kalır.
Tam o anda Engin ve emniyet güçleri bahçeye dalar, pusu kuran hainleri tek tek etkisiz hale getirir. Cihan dizlerinin üzerine çöker ama bebeğini bir an bile yere bırakmaz.
Ambulans ışıkları geceyi aydınlatırken Hançer yavaşça gözlerini aralar.
Dumanlı gökyüzüne bakar ve gülümser.
Başardık Cihan.
Biz kazandık. Hastaneye ulaşıldığında doktorlar hem Hançer'in hem de bebeğin durumunun mucizevi şekilde iyi olduğunu açıklar. Cihan, hastane odasında Hançer'in elini tutarken diğer koluyla oğlunu kucaklar. Kapıda beliren Engin son bir müjde daha verir. Patlamada ele geçirilen belgeler, yalnızca Nurettin'i değil, Develioğlu ailesine yıllardır sızan gizli ortağı da ortaya çıkarmıştır. Her şeyin arkasındaki isim, Turgut Bey'in en yakın arkadaşı sanılan avukattır. Aylar sonra Develioğlu konağı küllerinden daha görkemli bir şekilde yeniden doğar. Konağın bahçesinde büyük bir sofra kurulur. Tüm mahalle, tüm dostlar bu büyük zaferi kutlamak için oradadır. Cihan kadehini kaldırır ve herkesin önünde Hançer'e döner. Sen bu konağın sadece gelini değil, ruhusun Hançer. Senin cesaretin olmasaydı bu imparatorluk çoktan tarihe karışmıştı. Artık sadece huzur var. Sadece aşk var. Hançer, Cihan'ın omzuna başını yaslar. Bahçede koşan büyük çocuklarına ve kucağındaki yeni cana bakar. Develioğlu efsanesi, yalanların ve ihanetlerin içinden sıyrılıp aşkın ve sadakatin zaferiyle sonsuzluğa mühürlenmiştir. Artık hiçbir fırtına bu kaleyi sarsamaz. Çünkü temelinde Hançer'in fedakarlığı ve Cihan'ın sarsılmaz aşkı vardır. Sevgili Gelin dizisi ailesi, nefes kesen, duygu yüklü üç yüz kırk üçüncü bölüm büyük final analizinin sonuna geldik. Hançer'in bir anka kuşu gibi küllerinden doğuşu, Cihan'ın kahramanlığı ve Develioğlu ailesinin bu muazzam zaferi hepimizin yüreğine dokundu. Aşk kazandı. Dürüstlük kazandı. Ve en önemlisi, aile kazandı. Eğer siz de Hançer'in bu destansı mücadelesini ve bebeğin mucizevi gelişini beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve Gelin dizisi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri anki üç yüz kırk üç. Bölümdeki huzurlu günlerden, bebeğin ilk adımlarından ve Develioğlu konağındaki yeni sürprizlerden ilk siz haberdar olun.
Yorumlara yazın.
Hançer ve Cihan sonsuza kadar. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.
Sevgiyle kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın dostlar.